SSK ve Bağkur'da %32 enflasyon çıkarsa SSK ve Bağkur'lara %13.10, memur emeklilerine %19.57 demiştik. Bu oran %33'e biraz yaklaşırsa 13.98'e çıkar SSK ve Bağkur emeklilerinde. Memurlarda da 20.49 olur. Yani artık şunu biliyoruz. Ya demek ki %13, %14 arasında bir fark. Enflasyon farkı %13, %14 SSK ve Bağkur'lara, memurlara da %19, %20 arasında bir fark çıkacak. Bundan sonraki enflasyonlar tabii ki biz takip edeceğiz. Ne oluyor, ne bitiyor bilgilerini aktaracağız. Ancak oranlar bu oranlarda olacak gibi gözüküyor. Çünkü yılın sonuna geldik. Ve şunu da söyleyeyim. Emekli aylıklarındaki 2024, 2025'te mi emekli olayım, 2026'da mı emekli olayım da büyük ihtimalle emekli aylıklarındaki kayıp da %2, %3 civarında, %3 civarında olacak. Anladım. Peki geçmiş olsun diyeyim o zaman, ne diyeyim yani gerçekten çok düşük bir rakamsal olarak da söyleyeyim. Mesela 10 onu evet. 16.881 liranın en fazla olacağı oranı söyleyeyim. 16.881 lira. Yine bunu söylemiştik. 19.250 lira civarında olur en düşük emekli aylığı. Bugün birisi 20.000 lira emekli aylığı alıyorsa bu 20.000 lirası 22.800 lira civarında olur. 25.000 lira emekli aylığı alıyorsa 25.000 lirası SSK Bağkur için söylüyorum 28.500 lira olur. Ocak ayında diyorsunuz. Evet. Ocak ayında. Peki mesela 18.000 lira alan birisi? 18 bin lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı yaklaşık olarak 20.520 lira olur. 20.520 olur. Peki mesela bugüne kadar, yani bugün ne kadar açılan enflasyon farkı ne kadar olduğuyla hesaplama yapalım mı? TİR maaşı şu ana kadar ne kadar oldu? En çok merak edilenlerden bir tanesi o, ne kadar oldu benim ben şöyle. Belki 16.881 lira 4 aylık enflasyon farkıyla en düşük emekli aylığı bugün itibariyle 18.611 lira oldu. Hı hı. Mesela 15 bin lira, 17 bin lira alan birisinin maaşı şu an itibariyle ne kadar o? 17 bin lira alan birisi 4 aylık enflasyona göre 18.743 lira oldu.
Tamam, 19 bin lira alan bir mesela 19 bin lira alan birisinin 4 aylık enflasyonla şu anda aylığı 20.947 lira oldu.
Şu ana kadar enflasyonla arkadaşlar, yanlış anlaşılma olmasın. Ocak ayına kadar işte 2 ay daha var, enflasyon açılacak ama şu ana kadar maaşınız kaç lira olduğu hesaplıyor Özgür Bey. Siz de maaş bilirsiniz. Birinci örnek şu
4 ayda, <clears throat> bu 4 ayda TÜİK'e göre %10.25, ENAG'a göre %15.32, İTO'ya göre de 11.14 oranında artması gerekiyor. 11.14 İTO, 15.32 ENAG, TÜİK de 10.25 olarak açıkladı. 4 aylık enflasyon farklarının 4 aylık toplamı 10.25. Tabii en üzerine Kasım ayı ve Aralık ayı eklenecek. Onlar da eklendiğinde bizim tahminimiz Ocak ayında %13-14 arasında bir artışla emekli aylıkları şekillenir. Bugün en düşük emekli aylığı 16.881 lira, 19.250 lira civarında olur. Evet, şimdi mesela 31.800 lira aylığım kaç lira olur diyor. 31.800 lira Ocak ayında, bakın ben Kasım ve Aralık ayı tahminlerimi de koyayım. 36.252 lira olur.
47 bin lira yazmış Burak Bey. 47 lira,
47 bin lira aylık alan birisinin Ocak ayında aylığı 53.500 lira olur.
Peki Murat Bey 22 bin lira ne kadar alırım 4 ay için diyorum. Ya şu anda hani
4 ay için, şu 4 aylık için söylüyorum ama bu 4 aylık elinize bir para geçmeyecek. 4 ayda 22 bin liranız sizin 4 ayda 24.255 lira oldu şu anda. Ama sizin 22 bin liranız Ocak ayında büyük ihtimalle 25 bin lira olacak.
25 bin olacak peki. 19.540 lira yıldın arkaya.
Yıl sonu rakamını söyleyeyim. Ocak ayında büyük ihtimalle 22.275 lira olur.
22.275 lira yıl sonu olur.
18.800 lira gördüm bir tane. Ocak ayında bu rakam da 21.432 lira civarında olur.
21.774 lira.
21.774 lira Ocak ayında 24.820 lira olur.
Peki 19.612 lira almış Bey.
19.612 lira Ocak ayında 22.357 lira olur. Ayrıca fark verilmez. Ama bakın ben bu rakamları söylüyorum ya, sonra bizleri takip etmeye devam ediyorsanız Ocak ayında rakamlar açıklandığında bunları unutmayın. Siz işte Kasım'ın başında bu rakamı söylemiştiniz. Ocak'ta bu oldu diye de yazın bana. Bakalım biz 3 ay önceden tahminlerimize ne kadar doğru tahminde bulunuyoruz.
Evet. Evet, aynen. 28 bin lira ne olacağı görünüyor.
28 bin lira Ocak ayında 31.920 lira olur. 31.900 lira diyebiliriz.
Peki. Yine başka bir arkadaşımız ne yazmış? 27.700. Yani yaklaşık bir rakam da.
Ocak ayında 31.500.
31
lira 570.
26.000 var.
26.000 lira Ocak ayında 29.600 lira olur.
Yine 18.200 lira İsmail Bey'in maaşı.
Ocak ayında 20.700 lira civarında olur.
44.600.
Ocak ayında 50.800 lira olur.
24.300 lira. Genelde böyle 25, 20,
Ocak ayında 27.700 lira olur.
24.300 lira, 27.700 lira var. Bir şey olmaz ya. Peki 5177 lira.
65.000 lira alan varmış bakın. 65.000 lira 74.000 lira olur.
Yine 55.177 lira.
5177 lira alan kişinin aylığı 62.900 lira olur.
36.000 lira ne olurmuş?
36.000 lira 41.000 lira olur.
Peki. 17.400.
Ocak ayında 19.800 lira olur.
24.300.
Ama 24.300 bakın memur emeklisiymiş. Memur emeklisi ise abi, memur emeklisi Ocak ayında yaklaşık olarak söylüyorum. Memur emeklisinin 29.000 lira olur. Yine <coughs> bunların memur ve çünkü şöyle bir şey. SSK Bağkur %13, %14, memurlara %19, %20 gibi artış olur.
Evet, yine emekli sandığından bir arkadaşımız soruyor 37.600.
Yaklaşık olarak 45.000 lira olur.
45.000 lira olur. 22.300 lira.
Yaklaşık olarak 25.000 lira olur.
Evet. Peki 21.000 lira diye soran var. Harbi bu burada.
Yaklaşık olarak 23.900 lira olur.
Evet, bu da çok önemli. SSK yetim maaşı 15.999.
18.200 lira civarında olur.
Bu şey dul ve yetimlerde yine aynı oran oluyor ama çok da bir şey fark etmiyor açıkçası.
Aynı oran.
Hasan Bey 89 bin lira alıyormuş. Ne kadar onun maaşını diyor.
89 bin lira SSK ile Bağkurlar olursa 101 bin lira olur.
101 bin lira. Peki yaklaşık maaşlar arkadaşlar artık şey yapmıyorum. Ali Vurgun 15.350 nasıl 15.350 lira alıyor? En düşük emekli maaşı yani üretim
Şirketimdeki aylıklarımız.
Ha,
17.500 lira oluyor yaklaşık.
17.500 lira sürünmeye devam yani. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı yukarı tabii bu herkesin maaşına en uygun, en yakın rakamlardan da kendi maaşınıza ulaşabilirsiniz. Çünkü hani 20 bin lira, 25 bin lira o bir çok.
Biz en uzun anlatacağız. O saat 16'da hesaplamaları uzun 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 hesaplamalar yapacağız. Kim ne alır ne yani Kablo da yapacağız.
Kablo da yapabiliriz.
Bu arada ben videolar da hazırlayacağım.